Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, Cenab-ı Hak'tan duanın icabete karin olduğu demlerde ne isteyeceğini merak edenlere şöyle bir cevap verir. Kabe'ye gittiğinizde, ilk gittiğiniz zaman, sonraki dönemlerde de Beytullah'ı ilk gördüğünüz zaman yaptığınız dua müstecaptır derler. Sadece onunla da kalmaz. Orası Allah'ın evidir. El-ummaru vel-huccacu vefdullah buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ümre yapmaya gidenler, ümre ibadeti için Kabe'ye gidenler, hac vazifesi için Beytullah'a gidenler, bunların her biri Cenab-ı Hakk'ın misafiridir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bundan dolayı ve in da'avhu, Allah'ın misafirleri Allah'ın evinde Cenab-ı Hak'tan bir şey isterlerse, dua edip talepte bulunurlarsa ecabehum, mutlaka dualarına icabet eder. Gerçekten Beytullah Allah'ın bir sırrıdır. Allah'ın kudretinin alametlerinden en büyüklerinden bir tanesidir. İnsan Beytullah'ta gönlünden geçirdiklerine bile dikkat etmelidir. Hani şefaat diyecek yerde şe- seyahat deseniz dünyayı dolanır durursunuz. Böyle bir yer. Onun için yanlışlıkla, gafletle Allah'ın evinde bir şey istememek gerekir. Çünkü icabet olur.